Herkese selamlar, ben Lowest. Arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. İstekler doğrultusunda GBB Grand Beatbox Battle 2024 solo elemelerde Remix çok istenmiş. Remix de zaten daha bugün atılmış. Lafı çok fazla uzatmadan videoya geçeceğim ama önce bir kardeşim beğene basıp abone olmayı unutmayınız. Abone değilseniz eğer, ki değilsiniz bence çünkü daha 1K abone olamamışız. Çok ayıp. Çok ayıp. Olmaz. Olmaz. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım arkadaşlar. Ve çekmemi istediğiniz tepki videoları varsa arkadaşlar aşağıda yorumlarda kesinlikle belirtiniz. Yorum çok önemli. Algoritmayı pompalamamız lazım. Sert sert arkadaşlar. Sizlerin desteğine ihtiyacım var o yüzden. Şimdi bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü menümüzde ne var? Remix var. Solo elemelerde. Remix'i bilmeyeniniz yoktur. Remix bayağı bir ünlü aslında beatbox camiasında. Ben de birkaç tane beatini dinlemiştim. Sevdiğim beatleri de var. Neyse, o meşhur kulaklığımı takıp videoya geçiyorum. Let's go. Başlayalım.
You go when I say the three, y'all say the two and the one.
Wow.
In three.
Hazır mıyız chat? One beatbox. Aha. Geldi cırcır böceği.
One more time.
Evet. Bu da basçı. Sevdiğim cinsten. Gelsin bakalım, yolla gelsin. Bir de en sevdiğim tarzda. God damn.
I'm feeling trapped like there's no way out. Caught in the cycle of the shroud.
Sheesh.
Lost in the darkness, can't see the light. There's no turning back, I'm in for the fight.
Geliyor. Darny gibi harbiden kulaklıkları kapat. Nasıl içimde hissettim. Speed snare'lara bak. Low. Vibration girdi. Ama o girdiği vibration o sistem daha iyi değildi. Orada bir parantez. Ama iyi vurdu, bayağı iyi.
Geliyor geliyor. İstediği gibi olmadı, onu yapacak.
GBB!
Bak hazırlıyor şu an, boğazı hazırlıyor bak. Heh. Heh. Şimdi tane tane oldu işte.
Sing with me, 'cause I can feel it in my brain that I'm about to go insane. I can feel it in my brain that I'm about to.
Hadi oğlum. Çok güçlü.
Let's go.
Ha. Kalbim 180 atıyor. Hadi son bir drop daha be. Gelir mi be?
GBB! I'm on.
Aha.
Remix.
Ah, nefesi kesildi. Daha ne gelecek? Niprolu çok low lan.
I can feel it in my brain.
Sheesh, God.
Thank you.
Valla 10 numara 5 yıldızlardan Remix'ten beklenecek bir performanstı. Gayet iyi bir performans sergilemiş bu arada. İlk başta o dedim Vibration'ı çok iyi çıkartamayacak. Çünkü Remix'in biliyorum Vibration çok iyi. Orada bir temiz çıkmadı. Sonra bir ufak bir konuşma soktu araya. Bir şeyler söyledi. Ondan sonra girdi ya. Orada fenaydı. Orada düzeltmişti. <clears throat> Bazen heyecandan dolayı çıkmaz arkadaşlar Vibration. Vibration gerçekten çok sıkıntılı bir ses ya. Ben de çok gıcık oluyorum. Benim en sevdiğim şeyler basslar mesela. Invert'da, Vibration'da heyecanla birlikte değişebilen sesler tamamen çok zor sesler yani basslar özellikle çok zor ama üstesinden gelmiş Remix'i tebrik ediyoruz. Eline ağzına sağlık kardeşim.
Harbiden çok zor bir teknik ama benim sevdiğim tekniklerden biliyorsunuz. Ben de başından beri bas yapıyorum ve basları çok severim. 10 yıldan beri bas yapıyoruz. Ama bıkmadık. Baslar candır. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen beğeni yapıp beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Beatbox'la kalın.